Benim varlığım zarar size ya. Vallahi bu eve varlığım zarar külliyen.
Veysel. Veysel.
Veysel bir sakin ol yavrum.
Ne babamız var deyin, ne de atamız.
Gönül Dağı dizisi ekran başındaki milyonları derinden etkileyen yeni sezon bölümüyle izleyenlerin karşısına çıktı. Ancak dizinin gidişatında en çok hissedilen boşluklardan biri kuşkusuz Ramazan'ın yokluğu oldu. Onun samimi tavırları, kasabanın neşeli hali artık seyircinin kalbinde özel bir yerde duruyor. Yeni katılan karakterler ise hikayeye farklı bir heyecan getirdi. Süleyman Kaya'nın kasabaya gelen çocukları Leyla, Taylan ve Çetin daha ilk sahnelerinden itibaren merak uyandırdı. Ancak bu gençlerin kasaba düzenine uyum sağlayıp sağlamayacağı şimdiden tartışma konusu haline geldi. Seyircilerin bir kısmı onların davranışlarından rahatsızlık duysa da ilerleyen bölümlerde bu karakterlerin dengeleri nasıl değiştireceği büyük merakla bekleniyor. Bir başka beklenen gelişme ise Asuman'ın doğumu. Amcaoğulları için sevinç ve heyecan dolu bu an Ramazan'ın baba olduğunu öğrenmesiyle bambaşka bir anlam kazanacak. Ramazan her ne kadar kasabadan uzak olsa da onun bu haberi alması izleyicilerin yüreklerine dokunacak. Deli Kadir'in varlığı ise dikkat çekici bir detay oldu. Onun Taner ve Veysel'in yanında alacağı rol hikayeye renk katacak gibi görünüyor. Belki de Ramazan'ın ardından oluşan boşluğu tamamen doldurmasa da kasabaya yeni bir soluk getireceği şimdiden hissediliyor. Yeni sezona dahil olan oyunculara henüz alışmak zorken Ramazan'ın eksikliğinin daha da çok hissedileceği açık. İzleyiciler ise sosyal medyada yapımcılara Ramazan geri dönsün diyerek çağrı yapmaya devam ediyor. Kim bilir belki de seslerin giderek yükselmesi ilerleyen bölümlerde sürpriz bir geri dönüşün işareti olabilir. Sizler de Ramazan diziye geri dönsün diyenlerdenseniz yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.